Çin entrikaları ve baskıları sonucunda Doğu Göktürkler 630 yılında yıkılıyor arkadaşlar. Yani Çin hakimiyeti altına giriyor. Batı Göktürkler 659 yılında Çin egemenliği altına girmiştir. Tabi bunu Türkler sindiremiyorlar. Çünkü bağımsızlıklarına düşkündürler. Kutluk yani bu sefer 2. Göktürk Devleti kurulacak. Çin'in hakimiyeti altında bulundukları 50 yıl içinde sık sık bağımsızlıklarını elde edebilmek için ayaklanmışlar Göktürkler. Bu ayaklanmalardan en önemlisi de biliyorsunuz Kürşat ayaklanmasıdır. Bu evet çok meşhur bir ayaklanmadır arkadaşlar. Evet, Kürşat ayaklanması meşhur bir ayaklanma. Şimdi Kürşat ve 39 arkadaşının Çin sarayını basıp Çin İmparatorunu öldürerek bağımsızlıklarını elde etmeyi amaçladıkları ayaklanmadır bu ayaklanma. Ayaklanma başarısız olmuş olsa da bu olay sonraki bağımsızlık ayaklanmalarına örnek olmuştur. 682 yılında Kutluk Kağan'ın başlatmış olduğu bağımsızlık hareketi başarıya ulaşmıştır. Kutluk Kağan Ötüken'de devletini kurmuştur. İşte Çin'in zayıf anını kollamış ve devletini kurmuştur. Kutluk Devleti'nin en güçlü olduğu dönemler Bilge Kağan ve Kültigin dönemleridir arkadaşlar. En güçlü dönem bunların dönemi. Tabi bu dönemde onları güçlendiren bir kişi daha var. Vezir Tonyukuk arkadaşlar. Bu gerçekten devleti toparlamada, derlemede, teşkilatlandırmada önemli yere sahip bir kişidir. Evet, Tonyukuk'un devlet teşkilatındaki hizmetleri devletin otoritesinin güçlenmesini sağlamıştır. Vezir Tonyukuk 725 yılında savaşçılığı ve askeri dehası ile ünlü Kültigin 731 yılında, Bilge Kağan 734 yılında vefat etmişlerdir, ölmüşlerdir. Tabi Bilge Kağan'ın ölümü üzerine devlet zayıflıyor ve karışıklıklar başlıyor. Karluk, Uygur ve Basmiller, bu Türk boyları arkadaşlar ne yapıyorlar? Göktürk Devleti'ni zayıflatıyorlar ve yıkılmasına neden oluyorlar. 744 yılında 2. Göktürk Devleti de yani Kutluk Devleti, asıl ismi Kutluk Devleti tarihe karışıyor. Evet, Uygurlar, Uygur Devleti 744-840 yıllar arasında yaşamış. Devletin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır.
Genelde Türk devletlerinin merkezi olan Ötüken yerine devletin başkenti olarak Karabalsagun ya da Karabalgasun'u, yani Ordu Balık şehrini arkadaşlar seçiyor. Moyençur zamanında 751 yılında Çinlerin Talas Savaşı'nda Abbasilere yenilmesi üzerine Orta Asya Uygurların eline geçmiştir. Evet, bu Talas Savaşı'nda da biliyorsunuz Karluk Türkleri yardım ediyor Araplara ve Çin mağlup oluyor. Evet ve Orta Asya'ya Uygurlar ne yapıyor? Hakim oluyorlar. Çünkü Çin artık bu dönemde zayıflamış. Moyençur'dan sonra devletin başına geçen Bögü Kağan Çin İmparatorluğu'na yardım için çıktığı Çin seferinden dönerken Mani rahipleri de yanında Mani dinine sahip olan, inanan rahiplerini de yanında getirerek bu dinin ülkesinde yayılmasını sağladı. Yani Türkler gök tanrı dinine inanıyorlardı. Ama Uygurlarda din değişikliği oldu. Mani dini bu ülkede yayıldı arkadaşlar. Çin kaynaklı bir dindir bu. Mani dini enteresan bir din arkadaşlar. Çünkü Mani dininde hayvan eti yemek yasak. Savaşa karşı bir din tabii ki. Savaşmak da yasak. Şimdi böyle olunca Türkler savaşçı bir topluluk. Böyle olunca ne olacaktır? Askerliğe Türkler önem vermemeye başlayacaklardır. Bakın, savaşa karşı çıkması ve askerliğe önem vermeyen felsefeye sahip olması Türk inancına ve yaşantısına uygun değildi. Mani dini Türk kültürüne aslında zıt bir din. Bu nedenle Uygurlar geleneksel yaşantılarını değiştirerek yerleşik hayata geçmişlerdir. Bir süre sonra bu dinin etkisiyle savaşçı özelliklerini kaybetmeye başlamışlardır. 840 yılında Kırgızların saldırıları sonrasında arkadaşlar Uygurlar yıkılıyor. Yani Uygurları yıkan Kırgızlardır. Evet, Uygurların yıkılması sonrasında bazı Uygurlar Kansu tarafına, bazı Uygurlar Turfan bölgesine giderek buralarda yeni devletler kurmuşlardır. Peki Uygurların genel özellikleri neler? Bu çok önemli. Bunu bilmemiz lazım. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Dikkat edin, Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olarak tarihe geçmiştir. Bu çok önemli bir özellik. Bu çok soruluyor. Yerleşik hayata geçmeleriyle birlikte tarım hayatına geçerek üretici bir toplum konumuna gelmişlerdir. Evet, tarımla uğraşmaya başlıyorlar. Tabii Göktürklerde de tarım var ama bu sefer Uygurlar arkadaşlar hemen hemen tamamen ne yapıyorlar? Çünkü hayvancılık Mani dininde yasak olunca tarıma yöneliyorlar. Üretici bir toplum oluyorlar. Yerleşik hayata geçmiş oluyorlar. Mani dinine giren ilk Türk devleti olarak tarihe geçiyor. Türk tarihinde kalıcı mimari eserler yapan ilk Türk devletidir. Çünkü yerleşik hayata geçince ister istemez evleri oluyor arkadaşlar.
İki katlı evleri var. Tapınaklar, yani ibadethane yapıyorlar. Saraylar inşa ediyorlar. Göktürklerden kalma eserlere çok rastlanmazken Uygurlardan kalma eserlere rastlanıyor. Kendilerine ait bir alfabeleri var tabi. Göktürklerde de var. Uygurlarda da kendilerine ait Uygur alfabesi var. Töre hukukunu yazılı hale getirmişlerdir. Töreler genelde yazılı olmaz biliyorsunuz. Töreler. Ama Uygurlar bunu yazılı hale getiriyorlar. Özellikle ticaret hukukunu yazılı hale getirerek geliştirmişler. Yine modern bir devlet olarak görüyoruz arkadaşlar Uygurları, çünkü kağıt ve matbaayı Çin'den öğrenip kullanıyorlar. Kabul ettikleri dine ait kitapları tercüme ederken Çince kelimelerin Türkçe karşılıklarını bulmaya özen gösteriyorlar. Bakın dikkat edin. Çince kelimeleri Türkçe olarak tercüme etmeye çalışıyorlar. Bu da Türk kültürüne, Türkçe'ye verdikleri değeri gösterme açısından önemli. İlk şehir kültürünü oluşturan Türk devletidir. Çünkü yerleşik hayata geçmişler, artık şehirleşmeye başlamışlar. Diğer Türk devletleri Kırgızlar, Uygurları yenerek Ötükenli devletlerini kurmuşlardır. Hunlar, Göktürkler ve Uygurların hakimiyetlerinde uzun yıllar yaşadıktan sonra 840 yılında devletlerini kuruyorlar. Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Bakın Kırgızlar Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Dünyanın en uzun destanına sahip olan Manas Destanı'nı bunlar oluşturuyorlar arkadaşlar. Manas Destanı bunlara aittir. Sibirler ya da Sabarlar arkadaşlar ilk yurtları Isık Gölü ve çevresidir. 6. yüzyılın ilk dönemlerinde Anadolu'ya gelmişlerdir. Bugünkü Sibirya'ya isimlerini vermişlerdir. Akhunlar. Diğer ismi biliyorsunuz neydi? Akhunların Eftalitler. Eftalitler. Evet. Şimdi Kuzey Hunlarının soyundan gelmektedirler. Afganistan ve çevresinde devlet kurmuşlardır Akhunlar arkadaşlar. Bir dönem İpek yoluna hakim olmuşlardır. Ve biliyorsunuz İpek yoluna hakim olmak isteyen başkaları da var. Kim? Sasaniler, Göktürkler. Göktürkler daha çok tabii ki hakim olmak istiyorlar bu yola. Dolayısıyla Göktürkler Sasanilerle işbirliği yaparak İpek yoluna hakim olmak için Sasanilerle savaşıyorlar ve Sasani devleti ve Göktürk işbirliğiyle Akhunlar yıkılıyor. Yani İpek yolu uğrunda yapılan bu savaş sonucunda Akhunlar yıkılıyor arkadaşlar. Tarih 557.